Şimdi arkadaşlar yeni ürünümüz Tech Pulley. Onu e, montajını göstereceğim size. Burcun içini yağladık. Şu şekilde. Detaylı varyatör bakımı yaptık motora. Daha sonra burcu buradan geçirdik. Şu şekilde. Fazlalığı şuradan aldık. Burca yedirdik. İçine yedirdik. Tech Pulley'lerimizi takmadan önce şu kaydırıcılarımızı takalım. Nerede bizim şeyimiz? Burada. Kızakları takalım. Bu şekilde. Kızakları böyle taktık. Tech Pulley'ler de bunlar. Şöyle çift kanatlı. Şu şekilde montajı bu. Ölçü yirmi üç on sekiz. Tech Pulley yazısı bu tarafa bakacak şu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi. on altı gram. Orijinali bu motorun on yedi gram. Biz on altı gram performans bagası takıyoruz. Ya motor daha seri olsun diye. Bu şekilde. Ya bak dönme yapamıyor. Böyle sabit kalıyor. Bu şekilde. Burası hazır. Şunlara az bir şey gres ilk etapta sürmekte fayda var. Alışması için. Sadece üst tarafına sürüyoruz. Daha rahat çalışsın diye. Bunu da bu şekilde. Bunlar yeni çıkan tasarım. Çift kanatlı. Bir, iki tane, yani dört tane şey var. Kanat var. Çift kanat diye geçiyor. Şurada yazar zaten. Flying roller, yani uçan e, bagalar iki diyor. Şu şekilde takacağız bunu. Bagal şey, kızaklar ilk taktığımızda biraz sıkı oluyor. Sonra zamanla alışıyor. Şu şekilde aldık. Buradan bastırıyoruz. Bu şekilde geçiyor. Bu aç kapa yaptıkça zamanla biraz daha yumuşuyor tabii. Şu şekilde gel abi. Burası oturtturduk. Şu şekilde. Şu şekilde.
Buraya oturduktan sonra istediğimizi yapalım, bu dönmez şu anda. Çünkü burada tutuyor burası. Takarken dikkat edin, yani şu kapak buraya basık olsun. Yoksa baganız takarken döner. Şu şekilde. Burada pulu var. Bunu takıyoruz. Olay bu. Tamam.